Damn.
Aslında bu konuyla ilgili bir video çekme gibi bir niyetim yoktu ama konu birazcık beni de ilgilendirdiği için sonunda çekmeye karar verdim. İlgili kişileri yakından tanımıyorum. Olay anında orada değildim. Dolayısıyla bu sözlerim tamamen kişisel görüş içeriklidir. Videoda izlediğiniz görüntüler emekli pro vücut geliştirmeci Mike Van Wyck'in kanıta dayalı fitness uzmanı olarak bilinen Jeff Nippard'a fiziksel olarak saldırısını içeriyor. Konu hakkında hiçbir şey bilmeseniz bile sadece video görüntülerine bakarsanız Jeff Nippard'ın tamamen gülümseyerek ve savunmasız bir şekilde otururken saldırıya uğradığını, ona saldıran kişinin ise bu savunmasız halinden faydalanmak amacıyla kalleşçe bir vuruş yaptığı görülebilmekte. Daha önce hiç tanışmamış ve aralarında bir konuşma geçmemiş olmasına rağmen neden Mike böyle bir saldırıda bulunmuş olabilir? İki şahsın da son zamanlarda yaptıkları sosyal medya içeriklerine baktığınız zaman konunun en başında Mike'ın kanıta dayalı fitness uzmanlarına yönelik ileri geri konuştuğu bir video ile başladığını görüyoruz. Bu videoda Mike kanıta dayalı fitness uzmanlarına yönelik "Madem bu kadar çok biliyorsunuz neden vücutlarınız bu kadar vasat" şeklinde iddialarda bulunmuş. Buna karşılık Jeff Nippard'ın hazırladığı video benim düşüncelerimi neredeyse birebir yansıttığı için sanki kendi ağzımdanmış gibi yanıt vereceğim. Benim boyum şu, kilom şu, squat'ım, bench press'im şu değerlerde. Uluslararası natürel vücut geliştirme şampiyonalarındaki fotoğraflarım da bunlar. Dolayısıyla ben kendi vücut ölçülerimdeki natürel kas geliştirme limitlerine zaten ulaşmış durumdayım. Halbuki bir pro vücut geliştirmeci elbette ağır antrenmanlara ek olarak çok daha şanslı bir anne babadan doğarak bir de steroidlerin etkisi altında o durumlara gelmekte. Hem sonra en iri ve kaslı vücutlar en fazla biliyor olsaydı Chris Bumstead'in bile antrenörü olmazdı, öyle değil mi? Tabii bu videonun üstüne büyük bir ihtimal Mike abimiz biraz dolmuş ve kendisine böyle bir saldırıda bulunmuş. Ben de tıpkı Jeff Nippard gibi kanıta dayalı fitness yaklaşımlarıyla bilinen bir kişiyim. Kanıta dayalı fitness ne mi demek? Kaslarla değil beyinle düşünmek demek. Beyninizle hareket etmezseniz videodaki Mike abiniz gibi olursunuz. Bütün sosyal medyayı tarayın, benim şimdiye kadar pro vücut geliştirme şampiyonları ile ilgili ileri geri konuşan tek bir içeriğimi göremezsiniz. Belki bu video.